Biz diyoruz ki icraat zamanı. Ey bizi yönetenler, yaşınız altmış oldu, yaşınız yetmiş oldu. yirmi beş senedir bu memleketi yönetiyorsunuz. Ölüm var. Cumhurbaşkanına sesleniyorum. Ölüm var, ahiret var. Hesap vereceksin. Bu ümmetin eli yakasında olacak. Bu gerçekleri bir eleştiri olarak değil, bir nasihat olarak sana nasihat ediyorum. Sen İslam kimliğini taşıyorsun. Biz hepimiz aynı kimliği taşıyoruz. Senin şu anda müdahale etmen gerekiyor. Selam yollamayacaksın. Savaş gemisi yollayacaksın. Filo yollayacaksın. Bizler bu acıya artık dayanamıyoruz. Bizler yatağımızda rahat uyuyamıyoruz. Bizler yediklerimizden, içtiklerimizden vicdan azabı çekiyoruz. Allah Azze ve Celle'den dileğim, ümmeti izzetlendirsin. Allah Azze ve Celle'den dileğim, ümmeti eski şerefine kavuştursun. Amin. Allah Azze ve Celle sizleri hak olanı hak bilip hakka tabi olmayı nasip etsin diyorum. Amin.